Kuzeyinde Deşti Kıpçak bölgesi olarak da nitelendiriyoruz biz bunu. Karadeniz'in kuzeyinde Batuhan tarafından kurulan bir devlettir arkadaşlar. Kurucuları önemli. Bunlar ilgilendirmiyor. Giresun'da Topal Osman direnişin liderliğini üstlenecek. Değerli arkadaşlarım, burada bir bilgiyle karşılaşıyorsunuz. Buraya da dikkat etmekte fayda var. Çünkü bu sanırım 2009 ya da 2008 hakimlik sınavında dahi sorulmuştu. Büyük Selçuklu Devleti'nde, dikkat, Büyük Selçuklu Devleti'nde tahta çıkan hükümdarın çocuk yaşta olması durumunda vekaleten devleti yönetme yetkisi naiplere verilir arkadaşlar. Yani kişi hak ve özgürlüklerine yer vermemiştir. Doğru. Temeli 13 Eylül 1920'de Mustafa Kemal'in halkçılık programına dayanır. Ya da halkçılık beyannamesi buna dayanır. Doğru. Ve tabii ileride göreceğiz. Bir gönderme daha yapayım. Teşkilat-ı Esası'nda yapılan ilk değişiklik Cumhuriyet'in ilanı ile gerçekleştirilecek. Kuvayi Milliye Birlikleri kaldırıldı ve Ali Fuat Cebesoy bu askeri komutanlık görevinden alınarak Moskova'ya elçi olarak gönderildi. Bakın bizim Moskova'da elçilikleri sonra anlatacağım size. Ali Fuat Paşa bizim Moskova yapıldı. Bu ücretli askerlere de Sekban adı verilir değerli arkadaşlar. Evet. 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi bozulmuş ve asker besleme olanakları oldukça azalmıştır. Bunun üzerine Osmanlı Devleti 17. yüzyıldan itibaren ücretli asker alımına gitmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi alınan bu ücretli askerlere verilen addır? A. Cebeci 1878 yılında yapılan Osmanlı-İngiliz Anlaşması'na göre, protokolüne göre dikkat, Kıbrıs geçici olarak İngiltere'ye bırakılmıştır. Son 4 yıl içinde, 5 yıl içinde KPSS'de 2 kez soruldu bu. Geçici olarak bırakılan yer neresidir diye. Kıbrıs arkadaşlar. Dikkat edin. Fakat Gediz taarruzu arkadaşlar, Yunanlara karşı yapılan bu taarruz girişimi ne yazık ki başarısızlıkla sonuçlanıyor. Ve değerli arkadaşlar, ama yerine getirilen Sadrazam Mahmut Şevket Paşa'dır. Sorar bunu. Şu ana kadar sorulmuş bir isim değil. Ama bence sorulmalı. Bir de neden sorulmalı biliyor musunuz?